beş milyonu aşkın memurun ek gösterge problemi, beş yüz bin sözleşmeli memurun kadro sorunu ve yine beş milyon vatandaşı ilgilendiren E Y T meselesi Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın iradesi sonrası tarihe karıştı. Başkan Erdoğan'ın talimatları sonrası iki bin yirmi iki yılını çok yoğun geçiren hükümet ve Cumhur İttifakı, asrın felaketi depremin gölgesinde iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde E Y T'yi sorun olmaktan çıkardı. E Y T'nin yürürlüğe girmesi sonrası maaş ve tazminatı hesabı başladı. E Y T'liler maaşları normal şartlarda her emekli olan vatandaşlar gibi hesaplanacak. Bunun yanında E Y T'lilerin kıdem tazminatı hakkı korunacak. Bu tazminatın ödenmesinde işverenlere uygun koşullarda kredi imkanı tanındı. Bunun yanında çalışmaya devam edecekler için de işverene beş puanlık bir prim desteği söz konusu olacak. Mart ayı başında E Y T yasası resmi gazetede yürürlüğe girdi ve başvuru işlemleri başladı. Başvuru işlemini Mart ayında yapan emeklilik hakkına sahip E Y T'liler için ilk maaş bağlanması Nisan ayından itibaren yapılacak. E Y T'lilerin emekli maaşı hesaplaması nasıl yapılıyor? E Y T yasası dışında her ay ortalama kırk bin kişi emeklilik için dilekçe veriyordu. E Y T'lilerin maaşları da her S G K'lı gibi hesaplanacak. E Y T yasasına tabi vatandaşlardan prim günü ve sigortalılık süresi tamam olanların emekli maaşı hesapları, diğer tüm emekli aylığı bağlananlar gibi, üç dönem üzerinden yapılacak.